Onları canlandırırız, ne olacak?
Şuna bak. Arabanız özel yapım mı?
Başın çok ağrıyor, değil mi? <laughs>
Know you will. I know you will.
You must be blind to love you, but I don't.
Kadar.
Bütün hayatım boyunca ilk kez kanunları çiğneyeceğim. Ama buna değer.
Teşekkürler baba.
Şşt. Lanet olsun.
Affedersiniz sayın hakim.
Bir düşünün.
<laughs> Ucuz ayakkabının topu. Ne?
Sana hiçbir konuda borçlu kalmak istemiyorum. Lütfen söyler misin? Sana ne kadar borcum var, hemen bir çek kesip ödeyeceğim, tamam mı?
Bunu daha sonra konuşamaz mıyız?
Dur olur mu?
David!
Ne? Ne işin var burada?
Ne o, arabanız mı bozuldu yoksa?
Bizi takip mi ediyordun?
Sadece Nadia'nın sağlık durumunu merak ettim.
Onu eve götürmeye çalışıyordum David.
Ona içki şirketi hadi.
Ne için?
Nadia ile ben evleniyoruz. Ve bunu da sana borçluyuz sevgili dostum.